Kömür, kömür, kömür olmuş insanlar, kömür. Allah'tan kork. Sizin nereniz Müslüman? Müslüman devletleri birbirine vurdurdunuz. Amerika'nın hesabına, İsrail'in hesabına, İngilizlerin hesabına. Siz iktidarda kalıp çocuklarınız güzel yaşasınlar diye. Size gemiler, gemicikler, bize kurşunlar, mermiler. Size gemiler, bize mermiler, bombalar, cesetler. Ama bunun hesabını Türk halkına vereceksiniz. Edirne'lisine, Karslısına, Urfalısına, Hataylısına, Yozgatlısına, Aydınlısına. Selam olsun Türk halkına.
Yeter. Demin çıkmış televizyona diyor ki başsağlığı diliyorum ve sizden sabırlı olmanızı istiyorum. Sabır mı kaldı?
Amerika'nın arkasında Amerika diyor ki sen gir, biz sana destekleriz diyor. Zaten bu oyun hep Amerika'dan geliyor yine.
Bu ölenleri gelsin kurtarsın bakayım Erdoğan.
Haydi gelsin kurtarsın bakayım.
40, 45, 50 kişi, daha fazla kişi ölü var. Gelsin. Bunların sorumlusu kim? Erdoğan.
Erdoğan kim?
Kim sorumlusu?
Erdoğan! Tayyip istifa! Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Sınırları açtı. Adamlar elini kolunu sallayaraktan geliyor.
Eller açtı.
Güvenlik yok, bir şey yok. Bu arabalar havadan mı girdi?
Tayyip Erdoğan deyince burası sizin istediğiniz gibi kullanın. Her şey serbest deyince gelsin cenabetini geri çeksin. Silahlarına silahı yapıyor. Fuhuştan yakalanıyor. Her şeyi yapıyor. Ondan sonra derler Reyhanlar yaptı. Zaten ne oluyorsa Reyhanlar yapıyor. Suriyeliler ne oluyor? Biz Suriyelilere dayak atıyor. Ama
AK Parti istifa! AK Parti istifa! AK Parti istifa! AK Parti istifa! AK Parti istifa!
Başbakanlığı istemiyoruz. Bu kadar basit. Halkın hepsi burada. İstiyor musunuz?
Hayır!
Sende gurur varsa bırakır gidersin.
Bunlar dışında bu olayın, bu vahşetin görüntülerini hiçbir haber yapmıyor. Bunu bilin.
Saklıyor.
Haber okuyorsunuz. Böyle haber dinleyin ki en azından gerçekleri görün. Tayyip kamplarının bedeli 41 canımız.
Patlamanın hemen ardından cep telefonu kamerasıyla kaydedilen görüntüler. Bölgede toplanan binlerce yurttaş Tayyip istifa sloganları atıyor.